Allah'ım biz bilemeyiz sen bilirsin. Biz göremeyiz sen görürsün. Hayırlı olanı da şer olanı da sen bilirsin ya Rab. Şer için bizlere dua ettirme ya Rabbi. Hayra ve cennete götürecek meşguliyetler nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri ve neslimizi şeytana uydurtma ya Rabbi. Allah'ım bizleri ve Müslüman kardeşlerimizi son nefesimize kadar sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu eyle ya Rabbi. Bu dünyadan göçmüşlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Bizleri iyilik yaparak, dua ederek, ibadet ederek büyük cihadımızda bizleri kazançlı çıkart ya Rabbi. Bizleri bütün kötülüklerden uzak eyle ya Rabbi. Dünyamıza ve ahiretimize zarar verecek kötü duygu ve düşünceleri yok eyle ya Rabbi. Sağlığımızı ve mutluluğumuzu daim eyle ya Rabbi. Bu cumamızı bizlerin kurtuluşumuza ve cennete gitmemize vesile olacak ibadetler ve dualar yapmamızı nasip eyle ya Rabbi. Yollarımızı aydınlık, geleceğimizi güzel eyle. Daima yollarımızı aydınlığa çıkar. Şu anda amin diyen Müslüman kardeşlerimizi de şu acizane duamıza dahil et ya Rabbi. Amin, amin, amin.